Evet, şimdi çek.
Pandemi sürecinde yaşanan hareketsizlik fiziksel olarak birçok problemin de artmasına neden oldu. Alanya'nın Oba Mahallesi'nde, Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil karşısı, Güler Optik üstünde hizmet veren Mia Therapy de Alanyalılara yaşam kalitelerini artırmak için hizmet vermeye başladı. Alanya'da nadir bulunan cihazlarla, fizyoterapistler Şebnem Tural ve Hümeyra Çelik Durmuş eşliğinde tedavi olanağı sunulan merkezde, pilates, hamile pilatesi, Çitos ve Miha Bodytech cihazlarıyla tedavi yöntemi gibi birçok imkan mevcut.
Belli kas gruplarına burada gösterilen bacak, kalça, sırt, karın, kol, göğüse e, belli aralıklarla elektrik akımı vereceğiz.
Hı hı.
Ama bu bildiğimiz elektrik akımı değil.
Hı hı.
E, kaslarda titreşim gibi. Kaslara uyarı vererek kasları kasıp gevşetecek. Aynı zamanda biz de kişiye özel egzersiz ayarlayarak etkisini arttırmış olacağız. yirmi beş dakikada yaklaşık üç dört saatlik bir antrenman etkisi yaratıyor. Ağrı problemlerinde, omurga problemlerinde kullanabiliyoruz. Aynı zamanda zayıflamaya yardımcı, selülit problemlerinde, varislerde iyi geliyor.
Özellikle tek seansta kas ağrılarına çözüm olan Çitos cihazıyla tedavi, en çok tercih edilen yöntemlerden biri.
Çitos terapi Türkiye'de yüzden fazla merkezde bulunan bir ağrı cihazı. Alanya'da şu an ilk ve tek. Kas iskelet sistemi, bel boyun fıtıklarından kaynaklı ağrılarda ağrıları geçirmeye yarıyor. Güvenilir bir yöntem, yan etkisiz.
Mia Terapi Merkezi'nin sahibi ve fizyoterapist Şebnem Tural, Çitos cihazının Alanya'da ilk ve tek olduğunu söyleyerek, ağrılarından kurtulmak isteyen herkesi merkezlerine beklediklerini söyledi.
Ağustos ayından beri hizmetteyiz. Fizyoterapi danışmanlığı, egzersiz danışmanlığı, Miha Bodytech, Çitos terapi ve pilates aletlerimiz var. Onları kullanarak hizmet veriyoruz.
Peki hastalar size gelmeden önce muhakkak bir doktora görünüyorlar, değil mi?
Evet, tabii ki mutlaka. Eğer ki hani rahatsızlıkları varsa tanı doktor tarafından veriliyor. Biz sadece ağrıyı gidermede yardımcı oluyoruz. Hareketleri geliştirmede, kas kuvvetlendirmesinde yardımcı oluyoruz. E, kas iskelet sistemi problemlerinde çitos terapiyi kullanıyoruz. Yine zayıflamaya yardımcı olmak için ya da işte postür bozukluklarında Miha Bodytech ya da pilates, fibromiyalji rahatsızlığı çok geliyor ve çok yüksek memnuniyet oranı var. Miha Bodytech kullanıyoruz onda da genelde.
Pandemi sürecinde şikayetler arttı mı? Yani nasıl oldu şu an süreç?
Arttı. Özellikle ağrı problemleri, boyun tutulması, fibromiyaljide artış oldu. Hem e, oksijen kapasitemiz, kardiyo kapasitemiz düştü, hem de kas kuvvetimiz azaldı ve kilo alımı da arttı. O da zaten hastalıklara davetiye çıkartıyor. Hizmet almak isteyen danışanlarımızı merkezimizde bekliyoruz. Şeyi geçmeyecek.